Holixa T4R sekmesinde Annotation panelinde yer alan Element Legend komutunu çalıştırıyoruz. Bu komutu çalıştırmadan önce Project Browser'da bir lejant oluşturmamız gerekmektedir. Bu komut ile projede kullanılan pencere ve kapıların bir lejantını oluştururuz. Oluşturulan tablo için öğelerin bir kategorisini, türünü ve parametrelerini seçmemiz gerekmektedir. Örnek olarak kullanacağımız lejant bileşeni için bir seçim yaptık ve artık komutu çalıştırdığımızda projede yer alan kapı tiplerini ve bunlara ait parametreleri görüntülüyoruz. Tüm tipleri ve onlara ait parametreleri seçtik. Tüm kapılara ait lejantların Project Browser'da listelendiğini görmekteyiz.